Arkadaşlar, benim adım Arda Saplıoğlu. Bugünkü deneyimizde suda eriyip erimeyen maddeler var. Malzemelerimiz kalsiyum karbonat, bakır sülfat, sodyum klorür, kırmızı biber ve şeker. Bir tutam bakır sülfat koyuyoruz şişemizin içine. Azıcık. Çok azıcık. Bu kadar bile yeter. Sonra sodyum karbonat koyuyoruz. Sonra biraz da evet arkadaşlar. Şimdi de kalsiyum karbonat koyuyoruz biraz. Biraz şeker. Biraz da pul biber. Evet arkadaşlar. Şimdi suyumuzu koyuyoruz. Teker teker hepsini. Evet. Yetmedi. Bu kadar. Kapaklarını kapatıyoruz hepsini. Su biraz taşabilir. Ve taştı. Evet. Çalkalıyoruz hepsini.
Arkadaşlar şimdi neyin çözülüp neyin çözülmediğini, yani erimediğini anlatacağız. Kırmızı biberlerimiz erimemiş. Ama kendi rengini vermiş. Şekerlerimiz erimiş. Kendi rengini vermemiş. Kalsiyum karbonatımız erimiş. Ama sodyum klorürümüz erimiş. Bakır sülfatımız erimiş ve suya kendi rengini vermiş. Kalsiyum karbonatımız suya kendi rengini vermiş ama sonra tekrar en baştan oluşmaya başlamış. Yani çökelmeye başlamış. Evet, bugünkü deneyimiz burada bitmiştir. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere.